Süleymaniye Türbesi'nin etrafını çevreleyen revaklar. Böyle bir uygulamanın Türk tarihinde, Osmanlı tarihinde bir eşi benzeri yok, öncüsü yok ve sonrası yok. Kanuni Sultan Süleyman Türbesi'ndeyiz. İstanbul'un en önemli türbelerinden birisi. Kanuni Sultan Süleyman. Birinci İbrahim'in oğlu ikinci Sultan Süleyman. Neden buraya gömüldü bilemiyoruz. Yine birinci İbrahim'in oğlu Sultan ikinci Ahmet Han. Sultan Süleyman gömülürken yanında bir sandık istemişti. Ebu Suud Efendi'nin verdiği fetvaları bir sandık içinde toplamış ve onunla beraber gömülmek istemişti. Kanuni'nin cenaze merasimini gösteren minyatürde Ebu Suud Efendi'nin verdiği fetvaları saklı olduğu sandık ve Mimar Sinan'ın elinde metre ile gösteren minyatür çok dikkat çekici. En büyük sandukalı olan Sultan Süleyman Han. Kanuni Sultan Süleyman. Mihrimah Sultan babasının yanına defnedilmiş. Kanuni Sultan Süleyman'ın biricik kızı ve babası. Kanuni Türbesi çift kubbelidir. İçeride bu görmüş olduğunuz kubbe Kanuni Sultan Süleyman Türbesi'nin girişinde solunda yer alan İznik Çinileri. İznik Çini sanatının en güzel örneklerini burada görebilirsiniz. Biraz daha detay bakalım. Kanuni Türbesi dışarıdan ve Hacer-ül Esved taşı, siyah olan. Kanuni Sultan Süleyman Türbesi yerli ve yabancı turistlerin oldukça rağbet ettiği bir türbe. Kanuni Sultan Süleyman Türbesi çift cidarlı, yani çift kubbeli demiştik. Şu gördüğünüz dışarıdaki kubbe, dış kubbe ve bu türbenin duvarlarına oturmakta. İç kubbe dediğimiz ise içeride bulunan sütunlara oturmaktadır.
Kanuni Sultan Süleyman Türbesi'ndeki gezimiz şimdilik sona eriyor. Bundan sonraki türbelerde görüşmek üzere.